Türkiye kaçak yollarla gümrük kapısından geçerken yakalanan 3 tane makak türü maymunu gümrük memurları tarafından yakalanıyor. Biz de kendilerini alarak getirdik.
Habur sınır kapısında kamyonet kasasında yasa dışı yollarla Türkiye'ye sokulurken gümrük memurları tarafından yakalanan 2 aylık 3 yavru makak maymunu Gaziantep Büyükşehir Belediyesi Doğal Yaşam Parkı ekiplerine teslim edildi. Yavru maymunlar Doğal Yaşam Parkı'nda karantina sürecine alındı ve veteriner hekimler tarafından kapsamlı bir sağlık kontrolünden geçirildi. Sağlık durumları olumlu olarak ilerleyen ve karantina altında adaptasyon sürecine giren maymunlar, yeni yuvalarında diğer yavru maymunlarla beraber sosyalleşirken sürekli tetkiklerle sağlık durumları kontrol ediliyor. Maymunların isimleri yapılacak anketle Gaziantepliler ve Doğal Yaşam Parkı ziyaretçileri tarafından belirlenecek.
Burada önce kendilerini bir sağlık kontrollerinden geçirdik bir tane, üç tane maymunu yavrulardı. İleri derecede sıvı kayıpları vardı. Bütün kontrollerini yaptık, kan tahlillerini yaptık. Hayvanlarda sıvı kaybı ve vitamin mineral yetersizliği vardı. Halsiz bitkin düşmüşlerdi. Kendilerini belli bir süre yoğun bakım ünitelerimize beklettik. Yoğun bakım ünitelerimizde gerekli tedavi ve bakımları yapıldıktan sonra şu anda kendilerini karantina kafeslerimize aldık. Öbür yavrularımızla beraberler. Belli bir süre sonra da kendilerini normal alanlarına alacağız kendilerini. Kendileri zaten hayvanlar öbür yavrularla beraber birbirlerini görüyorlar ama birbirlerine dokunamıyorlar. Bir adaptasyon süresi geçiriyorlar. Adaptasyon süresi bittikten sonra da kendilerine normal öbür yavruların içerisine alarak hep beraber yaşayacaklar burada.